Merhaba Liyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün EXO'nun Cream Soda şarkısının dans pratiğini izleyeceğiz. MV mükemmel ötesiydi. Çok da hoştu. Rekorlardır vesaire, böyle izlenmelerdir, Spotify'dır falan hiçbir bilgim yok. Bilen varsa ufak bir özet geçirirse bana sevinirim. Ben de ne olduğunu tam olarak öğrenmiş olurum. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla EXO hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. EXO'lar ama şey yapmıyor galiba. Stream yapmıyorlar sanırım. Bir ondan eminim yani. I back. Ay. Wow. Oo. Wow. El hareketleri falan bayağı hızlıydı bu arada. Hey, yes. Oh. That ah. Ufak kafa dönüşü var ya. O neydi oğlum öyle? Çok iyi değil miydi? Bu de, Wu'ya bir de çok uygun olmuş. Yes. Kıyıksı. Kola. Şu kola kısmı hep bana komik geliyor. Ama güzel çıktı Chanyeol buradan bu arada. Arada. Kıyafetler ne alakalı? Hepsi de uyumlu. Tamam. Evet. Vay. Vay, şimdi herkesi yönlendirmesi eliyle falan bayağı iyiydi. Ah. Ah, geliyor. Nice. Burada kendisinin çıkışıyla beraber ufaktan bir vokal şey durum oluştu ya. Millet de o esnada hem pozisyon aldı hem biraz dinlenmiş oldu. Güzel yönlendirme ha. Yes. Aman. Seyu. Wow. Oo. Wow. Seyu ne kadar iyi dans ediyor lan. Wow. Wow. Bayağı çalışmışlar ama ha. Herkes bayağı çevik yani. Wow. Wow. Uuu, burası bayağı iyi lan. Nice. Aha.
Vah. Tamam. Daddy. Wow. Giriş fena değil miydi? Vah. Yeah. Hareketler çok detaylı ve çok farklı çeşitlilik var yani. Sürekli bir şeyler yapıyorlar. Yani sürekli hızlı hareket ediyorlar. Yani böyle büyük hareketler vesaire falan arada nadir oluyor da çok böyle öğrenmeye dayalı ve çok çeşitli yani. Çok fazla şeye farklı şeyler görüyoruz koreografide. İyi. Vah. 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 Yeah. Yes. İki main dancer'ın yokluğunda iki, üç tane yoktu değil mi lan main dancer? Bir dakika dur. Sehun da main dancer'dı. Vallahi büyük patlarım. Tam diyecektim yani Sehun da main dancer gibi main dancer rolünü üstlenmiş falan diyecektim. Ya çok şüpheli bu arada ya. Main dancer'ı sanırım Sehun'da. Allah'ım Allah'ım. Patlıyorum değil mi? Yok değilmiş. Lead dancer'mış. Main vokal şey main dancer rolünü üstlenmiş yani. Ya. Ah. Suho'nun bu arada Vera'daki en çok beğendiğim kişi visual olarak Suho oldu. Yeah. Wow. Wow. Beck'in saçlar ne kadar iyi gözüküyor lan. MV'den şu an daha iyi gözüküyor bu arada. Ya, orada biraz daha böyle daha farklı sanırım. Ya, emin değilim ama buradaki görüntü daha çok hoşuma gitti. Aa, bayız. Yes. Ağız hareketleri falan fena. Çekici ya. Yeah, okay. Playboy. Wow. Bu forma muhabbetleri şey sanırım. Yani bir yere falan böyle takıma şeyler, onların giydiği şey, hepsi beraber o takımı tutuyor sanırım gibisinden bir durum var galiba.
넘쳐나는 거품 fill it up. 부드럽게 채워 get it up. 벗어나기 원치 않아
Wow. Wow. Burası favori yerlerimden biri oldu sanırım direkt bir anda. Oha lan. Ben böyle ilginç ve bir anda çok sıra dışı uyumlulukları çok hoşuma gidiyor ya. Burada da çok değişik yani bir havası vardı her şeyin. Baksana. Sıra sıra. Random gibi gözüküyor ama değil.
Wow. Kim yaptı lan koreoyu? Wow. Yazıyor mu acaba kim yaptı? Bu SM Flower ne? Bir tane kanalları vardı. Orada gösteriyorlardır muhtemelen. Wow. Wow. Oo. Ahçe'nin vokali bu arada. Vay. Oğlum ne kadar iyi lan. Çok ilginç bu arada. Sıra dışı işler çok hoşuma gidiyor ya. Baksana koreografiye. Yürüyorlar, bir an tık dönüyorlar. Vay. Vay. Kafa hareketi çok zor bu arada ya. Bir kafa hareketini hızlanmak çok zordur eminim yani. Ben yapınca başım falan ağrıyor yani. Vay. Okay. No ya. Wow. Sada. Wow. Oh. Wow. Ah, back vokalle beraber. Wow. Wow, yüz ifadeleri falan fenalar. Hani şey yapıyorlar, anladın mı? Kaptırmışlar kendilerini. Çok iyi. Wow. Wow. Ah. Belki ince vokali, belki low vokali. Yeah. Cream. Wow. Kapanış için güzel pozisyon bu arada. Sözler hızlı ya. Ayak hareketleri de bayağı hızlı. Çok uyumlu olmuş. Sözlerin hızlı ve ayak hızları harekette uyumlu, bayağı iyi olmuş. Soda. Nice. Tatlıydı ya. Ben bayağı hoşuma gitti benim bu arada. Wow. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha fazla EXO hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.